seksen beş yaşında hayatını kaybeden Yeşilçam'ın efsane oyuncusu Cüneyt Arkın son yolculuğuna uğurlandı. Cüneyt Arkın'ın cenaze töreninde Murat Arkın, babasının repliğiyle konuşmaya nokta koydu.
Dini, dili, ırkı, mezhebi, rengi.
Cüneyt Arkın'ın oğlu Kaan Cüreklibatır da konuşma sırasında gözyaşlarını tutamadı.
Mütevaziliği, en önemlisi iyi insanların hep kazandığını, kötülerin bir şekilde kaybettiğini öğrendim.
Betül Arkın ise konuşmasında "Gitti, dünyayı kurtardı. Kendini kurtaramadı maalesef" dedi. Efsane oyuncu Kenan İmirzalıoğlu ise cenaze töreninde basın mensuplarına açıklama yaparken gözyaşlarını tutamadı.
Çocukluğumuz gerçekten Cüneyt Arkın'la geçti. Ondan özendik. Cesareti öğrendik. O kalelerden atlayan yiğiti izleyerek tabii büyüdük. Allah rahmet eylesin. Hepimizin başı sağ olsun. Türk sinemasının, Türk milletinin başı sağ olsun. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Çok önemli bir kayıp tabii.
Çok teşekkürler.
Ama filmleriyle, yaptığı eserlerle aramızda olacak tabii ki Cüneyt Arkın.
Çok sağ olun.
Ben en son valla sadece milyonerden bir selam göndermiştim ama Allah'tan yıllar öncesinde bir organizasyonda yan yana gelme şansımız oldu. Elini öpebilme şansına eriştim. Çünkü çocukluk kahramanım karşımda görüp elini öpmemek mümkün değildi. Ee, gıyabımızda da birbirimize karşı güzel bir muhabbetimiz vardı. Birkaç röportajında da bahsetmişti. Allah rahmet eylesin.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.